Çileklere bak.
yirmi Haziran iki bin yirmi bir. Günlerden pazar. Böyle bir dolu yağışı görülmüş değil.
Allah Allah.
Bütün kirazları, çilekleri yerle bir etti. Kar yağmış gibi oldu bakın. Karşılar bembeyaz oldu. Hepsi Allah'tan. Hayırlısı olsun. Keles Koca Kovacık. Kapaklı.
Şu an Kapaklı'dayız. Dolu yağdı. Haziran'ın yirmisi. Bak. Hiçbir şey kalmadı. Ne kiraz ne vişne. Çilek yerle bir. Sadece sapı kaldı. Tüm çiftçimize geçmiş olsun. Beyler, doludan sonra tavanımız göçmüştür. <laughs> Ha, güzeldi. Tamam.
İşte bu.
O, orijinali gibi oldu.